Arkadaşlar merhaba, Cep Market YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Fatih arkadaşımız burada. Yine bir sorunu var. Buyur Fatih'cim.
Merhabalar öncelikle herkese.
Merhaba.
Ee, şimdi Barış abi, bir cep telefonu ev ortamında nasıl temizlenir?
Evet.
Yani özellikle şarj kısmı ve kulaklık kısmı, e, aynen bedavaya kendi imkanlarımızla.
Bedavaya. Değil mi? Ücretsiz, bedava.
Çünkü eminim e, bizi izleyenlerde de oluyordur. Şarj ve e, kulaklık kısmında bayağı toz oluyor. Özellikle cepte taşımadan dolayı ve temassızlık oluyor bir süre sonra.
Evet.
Yani bu ben iPhone kullanıcısı olarak genellikle bu sorunu yaşıyorum. Eminim yaşayan arkadaşlar da vardır.
Şimdi Fatih için öncelikle mutlaka bir tane kılıf kullanman gerekiyor. Çünkü arkadaşlar kılıf cihazın bütün fonksiyonel tuşlarını kapattığı için toz almasında çok önemli etken, iyi bir korumadır.
Hmm.
Kılıf da mümkün olduğunca kalın olmalı ki yere çarpma, düşme gibi olaylarda da etkisi oluyor.
Yani benim gibi o zaman ben tabii kılıfsız kullanıyorum.
Mesela bakın bunda kılıf olduğu halde şöyle yakından göstereyim. Kameranın etrafında pislikler var, çamurlar var. Genelde cep telefonu ev ortamında şöyle temizlenir. üç adet ürünümüz var.
Evet.
Birincisi diş fırçası, herhangi bir diş fırçası.
Evet.
İkincisi sünger. Üçüncüsü de standart kulak kaşıyıcı, kulak karıştırıcı pamuk.
Bu üçüyle mi hallediyoruz bu işi abi?
Öncelikle aynen öyle. Tabi bunlara bir de kimyasal gerekiyor dersek bildiğimiz kolonya olabilir.
Ha.
Mesela buraya şu kamera etrafında biriken bak görüyor musun?
Yani. Evet.
Kılıfın izi çıkmış ve hep orası çamur. Yani baya baya bir kötü görünüm var.
Evet, burada bayağı dış kısımda biraz
Kolonyayı şöyle bir süngere döküyoruz
damlatıyoruz diyoruz.
ve siliyoruz.
Evet.
Bu kadar.
E peki o süngerin iz yapma imkanı falan yok değil mi?
Yok yok yapmaz. Daha sonra da bezle silersiniz.
Öyle bir sorunla karşı.
Bir de en önemli aletimiz diş fırçası. Bildiğimiz standart markette satılan diş fırçası.
Ne için önemli bu abi?
Şimdi şöyle bir şey var. Genelde bize telefonlar e, ses gelmiyor, ses gitmiyor, şarj olmuyor diye çok sık geliyor.
Hı hı. Evet.
Tamam mı? Şimdi mesela bu şarj aletinin, pardon şarj soketinin içinde tozlar, partiküller, işte yünler falan vesaire birikiyor.
Evet.
Bundan kurtulmak için fırçayla şu şekilde şu hareket yeterli olacaktır.
Yani şöyle yapanlar da var. Ben internette okudum.
Tabii.
Ee, kürdan sokup o şekilde e, temizlemeye çalışanlar.
Yok, kürdan olmaz. Kürdan sağlıklı değil arkadaşlar. Sadece bakın şimdi şarj soketine bakıyorum. Şöyle bakıyoruz.
Hı hı.
Tamam mı?
Evet.
Evet, içinde mesela saç var diyelim ya da tüy var.
Hı hı.
Tüyler birikmiş. Bunu almak için bir adet iğne ile şöyle buradan iğne yardımıyla tozları alabiliriz. Ondan sonra diş fırçasıyla şu hareketle bu sorunu çözebiliriz.
Bir de son olarak emredin.
Peki hoparlörü de o şekilde yapabiliyor muyuz?
Tabii. Hoparlörden ses gelmezse, toz varsa, karşıya ses az gidiyorsa yine diş fırçası yardımıyla şu şekilde yaparak telefonu gayet güzel bir şekilde temizleyebiliriz.
Evet. Hı hı. Evet.
Kulaklık da öyle keza.
Evet.
Bakın şu hareketlerle.
Ahize kısmında yine aynı şekilde diş fırçasıyla.
Zaten bak bu cam çizilmiyor ya. Mesela bu cam çizilmediği için telefonu masaya bırakıp şöyle şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar.
Evet. Peki bu ne işe yarıyor abi?
O ne işe yarıyor? O da tabii ki kamerayı temizleme yarıyor.
Evet.
Yine bunu bir kolonya batırıp bir parça kuruduktan sonra, tamam mı?
Evet.
Kameranın camını şu şekilde güzelce bastırıp şöyle
Hmm, o zaman şöyle sıralayabiliriz.
şöyle arka kamera, ön kamera silebiliriz. Bir de home tuşunun içine.
Ha, onun e, hassas yerleri herhalde bununla.
Aynen. Yani içine kolonya kaçmamasına dikkat edelim. Çünkü kolonya alkol gibi değil.
Yani uçmuyor herhalde.
Ee, hemen uçucu değil.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, yani asla kolonyayı ya da kullanacağımız alkolü cihaz üzerine değil başka bir yere sıkıp, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Evet.
Süngerle o şekilde alalım, daha iyi olur.
Peki o zaman şöyle sıralıyoruz. Ekran için süngeri kullandık.
Evet.
E, hoparlör, ahize gibi e, ve şarj soketi gibi yerler için diş fırçasını kullandık.
Aynen. Aynen.
Ve son olarak kamera ve home tuşu için e, kulak karıştırıcısını kullandık.
Aynen öyle. Aynen.
Peki bu Samsung için de geçerli mi?
Bütün cep telefonları için geçerli.
Yani aynı sistem olduğu için zaten.
Evet. Yani senin gibi böyle çok para vermek istemeyen, ekonomi yapmak isteyen kişiler için.
Evet.
<laughs> Tabii bu şakası, esprisi.
<laughs>
Temizlik önemli arkadaşlar. Bir telefonu ne kadar sık temizlik yaparsak, ne kadar cihaza iyi bakarsak, e, öncelikle performansı yüksek olur. E, hatta şu var, ikinci el olarak satmak isterken bile, mesela bir telefon alıp satıyoruz, ikinci el alıp satıyoruz.
Evet.
Bakıyoruz temiz mi? Yani kozmetiğine bakarak elli lira, yüz lira cihazın büyüklüğüne göre iki yüz liraya kadar değer e, düşebiliyor.
Ha. Evet.
Fiyat kesebiliyoruz.
Peki şöyle özel bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ee, size telefon temizliği için geldiklerinde ne kadar? Yani öyle bir taleple ha siz o taleple de gelen oluyor mu hoparlöründe e, sıkıntı var?
Temizliğe bir şey almıyoruz ya, zaten fırçayla temizliyoruz, veriyoruz. Yani bir şey diyor, o para oluyor oluyor tabii. Para alınacak bir şey değil yani o.
Ha siz hallediyorsunuz yani.
Tabii tabii. O bir şey değil canım.
Ee,
Ona para istemek zaten yanlış olur.
çok güzel yani anladım.
Durum bu şekilde.
Ama bunu evde de çözebiliyoruz. Hiç telefoncuya götürmeye gerek yok.
Tabii ki. Ve tavsiye ederim yani sıklıkla belli aralıklarla yapması.
Ne kadar bir sıklıkla öneriyorsunuz?
Yani duruma göre mesela bir tatile çıkarsın.
Hı hı.
Deniz tatiline. İşte kum olur, bir şey olur.
Ha evet.
Ya da bir yürüyüş yaparsın, toprak olur.
Biraz ortama göre değişiyor.
Tabii yani kullandığı mesela bir ofiste çalışan biriyle, örnek veriyorum, bir marangoz ustası ya da bir sanayi ustasının temizlik sıklığı farklı olması lazım.
Evet. Hı hı. Ha, doğrudur.
Durum bu şekilde.
Evet. O zaman e, telefonumuzu arkadaşlar bu şekilde temizleyebiliyoruz.
Tamam. Aynen arkadaşlar, başka bir e, faydalı videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyoruz.
Hoşça kalın.